Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki işletme etüdü ve kalite kontrol dersimizde sanayide kullanılan ikaz renklerinden bahsedeceğiz. Ee, bu renklerimiz kırmızı, sarı, mavi, yeşil e, gibi renklerimiz vardır arkadaşlar. Onlara bakalım. Genellikle e, kırmızı işareti e, yasak işareti olarak kullanılmaktadır. Sarı işareti uyarı işareti, mavi zorunluluk işareti, yeşil ise acil çıkış ilk yardım işaretleri anlamına gelir arkadaşlar. Bunları biraz daha e, inceleyecek olursak kırmızı işareti e, yasak işareti dedik. Tehlike alarmı, yani e, ortamda tehlikeli, yasaklı bir durum varsa e, burada e, kırmızı işareti genellikle kullanılır arkadaşlar. Yangınla mücadele ekipmanı olarak da kullanılır. Yani anlamı ve amacı aslında budur. Yani kırmızı bir işaret kullanılıyorsa burada nedir aslında? Ee, orada olay yerinde bir sıkıntı olduğunu e, bize ifade eder arkadaşlar. Kırmızı e, kullanılan işaretler. E, zaten talimat ve bilgilerinde de aynı şeylerden bahsediyor. Tehlikeli hareket veya davranış, dur, kapat düzeneği, acil durdur, tahliye et, e, ekipmanlarının yerinin gösterilmesi ve tanımlanması gibi talimat ve bilgileri de vardır arkadaşlar. Yani kısaca tekrar söylemek gerekirse kırmızı işaret varsa orada bir e, sıkıntılı bir durum veya dikkat etmemiz gereken bir durum vardır. Sarı işaretli bir yer varsa arkadaşlar bu nedir? Ee, sarı genellikle uyarı işaretidir. Burada e, dikkatli olmamızı, önlem almamızı veyahut da kontrol etmemizi sağlayan e, bir e, işaret levhasıdır arkadaşlar. Sarı varsa burada e, dikkatli olmamız gerekmektedir. Mavi varsa, mavi varsa arkadaşlar e, zorunluluk işaretidir bu anlamı veya amacı arkadaşlar. Nedir bu? Özel bir davranış ya da eylem, kişisel koruyucu donanımları kullanmamızı söyleyen bir renktir arkadaşlar mavi işareti.
Yeşil varsa yeşilde işte nedir arkadaşlar? Acil çıkış, ilk yardım işaretleridir. E, tahliye işarettir aynı zamanda. E, kapılar, çıkış yerleri ve yolları ekipman tesislerdir arkadaşlar. Talimat ve bilgisi. Kullanıldığı e, tekrardan aynı şekilde normale dönmektir aslında. E, burada dikkat edersek arkadaşlar bakın kırmızı nedir? Trafikten de aklımıza gelebilir. Dur diyor yani. Kırmızı ışıkta ne yaparız biz? Trafikte dururuz. Yani gidersek kaza yaparız anlamına gelebilir. Ee, sarı işaret ise dikkatli ol veyahut da önlem al arkadaşlar. Bakın şurada yani önlem al derken nedir bu? Trafikteki sarı işaretten aklımıza gelebilir. Ee, yani gidişe hazır ol, önlemli ol, dikkatli ol anlamına gelebilir arkadaşlar. Yeşil ışıkta aynı şekilde trafikte ne yapıyoruz? Yeşil ışığı gördüğümüzde normale dön, devam et anlamına gelebilir arkadaşlar. Maviye tekrar baktığımızda sadece daire, dairevi bir şekil içinde kullanıldığında emniyet rengi olarak kabul edilir. Parlak turuncu nedir? Emniyet işaretleri dışında sarı yerine kullanılabilir. Özellikle zayıf doğal görüş şartlarında floresan özellikli bu renk çok dikkat çekicidir arkadaşlar. Ee, yani burada ne yerine kullanabiliyoruz? Sarı rengin gözükmediği yerlerde parlak turuncu renkleri kullanılabilir diyebiliriz. Güvenlik işaretlerinin e, işlevinin belirtilenler tarafından olumsuz etkilenmemesi için ne yapmamız gerekir arkadaşlar? Onlardan e, bahsedelim. Çok sayıda işaret birbirine çok yakın bir şekilde yerleştirilmeyecektir. Yani arkadaşlar e, kullanmış olduğumuz uyarı levhalarını birbirlerine çok yakın koymamalıyız. Hatta mümkünse e, hangi yerde kırmızı kullanılacaksa oraya kırmızı, e, yeşili de e, başka bir yere kullanmalıyız arkadaşlar. Yani işaret levhaları duvarda asılıysa, sözün özü duvarda asılıysa bunları e, en uzak yerlere koymamız gerekmektedir. Birbirine en uzak yerlerde. Yani ikisi bir, bir tarafta kırmızı, bir tarafta yeşil yan yana durmamalıdır arkadaşlar. Çünkü oradaki bakacak, ikazı görecek kişi şaşıracaktır. Kırmızıya mı bakacağız, yeşile mi bakacağız, hangisine uyacağız diye şaşıracaktır. Ondan dolayı uzak koymamızda fayda vardır. <clears throat> Karıştırılma ihtimali olan iki ışıklı işaret aynı anda kullanılmamalıdır arkadaşlar. Yani biz burada yeşil ve maviyi aynı anda kullanmamalıyız arkadaşlar. E, ne bileyim sarıyla kırmızıyı e, aynı anda kullanmamalıyız. Işıklı bir işaret diğer e, ışıklı işaretin çok yakınında kullanılmayacaktır ışıklı işaretler arkadaşlar. Mesela kırmızı bir ışıklı işaretimiz varsa e, tezgahın üstünde başka bir e, uyarı işareti tutup da ona çok yakın bir yerde kullanılmaması lazımdır. Birden fazla sesli sinyal aynı anda kullanılmayacaktır. E, neden? Yine aynı şekilde karıştırılmama karıştırılma ihtimaline karşı arkadaşlar, karıştırılmamasın diye. Çok fazla ortam gürültüsü olan yerlerde sesli sinyal kullanılmayacaktır. Neden? E, eğer ki fazla ses varsa gelen uyarı işareti duyulmayacaktır arkadaşlar. Ondan dolayı e, çok aşırı sesli yerlerde e, sesli sinyali kullanmamamız gerekmektedir. E, yani burada arkadaşlar genel olarak baktığımızda burada bize neyi söylüyor? Birbirine yakın e, olan işaret, işaretleri birbirine yakın olarak kullanmamalıyız ve birbirine karıştırmamalıyız. Aynı zamanda e, en sonunda da sesli sinyali de fazla sesli ortamda kullanmamalıyız arkadaşlar. İşaretlerin ya da sinyal aygıtlarının uygun tasarımı, yeterli sayıda olması, uygun bir şekilde yerleştirilmesi, bakım ve onarımının iyi yapılması ve doğru çalışması e, sağlanmalıdır. İşaretler ve sinyal aygıtları imalindeki karakteristik özelliklerini veya işlevsel niteliğini korumak için düzenli aralıklarla temizlenecek, kontrol, bakım ve tamiri yapılacak ve gerektiğinde değiştirilecektir arkadaşlar. Yani üzeri e, rengini artık rengini göstermeyecek bir şekilde üzeri tozlandıysa veyahut da eskidiyse arkadaşlar bunları e, değiştirmemiz veya temizlememiz veyahut da bakımını yapmamız gerekmektedir. İşaretlerin ve sinyal aygıtlarının sayısı ve yerleştirileceği yerler tehlikenin büyüklüğüne ve bunların uygulan, uygulanacağı alana göre belirlenecektir. Herhangi bir enerji ile çalışan işaretlerin enerjisinin kesilmesi ve tehlikenin başka şekilde önlenememesi durumunda işaretlerin yedek enerji kaynağı ile derhal çalışması sağlanacaktır. Kullanılacak enerji kaynakları güvenlik koşullarına uygun nitelikte olacaktır arkadaşlar.
Işıklı işaret veya sesli sinyallerin çalışmaya başlaması yapılacak işin veya hareketin başlayacağını belirtir. Yani arkadaşlar bir iş başlayacaksa yeşil uyarı işareti konulur. Veyahut da arkadaşlar eğer ki bir tezgahta kırmızı bir işaret varsa bu nedir aslında? Orada bir arıza olduğunu gösterir ya da durmamızı gerektiğini gösteren bir uyarı işarettir aslında. Yapılacak iş veya hareket süresince ışıklı işaret veya sesli sinyal çalışmasına devam edecektir. Işıklı işaret ve sesli sinyal kullanılıp durmasından hemen sonra tekrar çalışabilir olacaktır arkadaşlar. Sonrasında uyarı işaret levhalarımız var arkadaşlar. Kullanılacak olan işaret, işaret levhalarımız. Yasaklayıcı işaretlerimiz vardır. Bunların arkadaşlar temel nitelikleri daire biçiminde olur. Eğer ki yasaklayıcı yani yapmamamız gereken bir uyarı levhasıysa bu nedir arkadaşlar? Genellikle kırmızı renk içerisinde olur ve yuvarlak arkadaşlar. Genellikle, genellikle demeyeyim, her zaman e, kırmızı ve yuvarlak işaret içerisinde olur arkadaşlar. Temel nitelikleri daire biçiminde beyaz zemin üzerine. Arkadaşlar şu arkası zemini hiçbir zaman mavi, sarı, yeşil gibi renkler olmaz. Her zaman beyaz zemin üzerine olur arkadaşlar. Siyah piktogram e, beyaz zemin üzerine e, yapmamamız gereken e, işaret e, siyah piktogramla yani siyah bir şekilde çizilir arkadaşlar. Ve kırmızı çerçeve ve e, diagonal çizgi. Diagonal çizgi dediği arkadaşlar çapraz olan çizgidir. Kırmızı çerçeve dediği arkadaşlar dıştaki çizgimizdir burada. E, dairemizdir aslında. E, kırmızı kısımlar işaret alanının en az yüzde otuz beşini kapsayacaktır arkadaşlar. Baktığımızda işaretin yani kırmızı olan alan en az yüzde otuz beşini yani gördüğümüz şeklin en az yüzde otuz beşini kapsayacak şekilde kırmızı olması lazımdır. Yani nedir aslında bu? Dikkat çekmesini gerektiren e, bir işarettir arkadaşlar. Burada e, ilk baştaki işaretimiz nedir? Kırmızı dedik. E, altında yazıyor zaten sigara içilmez arkadaşlar. Bakın hep bizi nedir bu? Yasaklayıcı işarettir. Yani yapmamamız gereken. Yani kırmızı nedir aslında? Trafikten düşünelim. Geçmememiz gereken işarettir arkadaşlar. Kırmızıyı gördüğümü duracağız yani.
Burada da aynı şekilde kırmızıyı gördü mü yapmayacağız arkadaşlar. Ee, kırmızı içinde ne diyor? Çaprazda çizgi çekilmiş sigara işareti. Burada sigara içilmez anlamında. İkincisi arkadaşlar, sigara içmek ve açık alev kullanmak yasaktır. Yani ateş yakmak yasaktır arkadaşlar bu bölümde. Ne diyor? Bir tane insan yürüyor arkadaşlar. Kırmızı işaretle çizgisi var arkadaşlar çapraz. Ne diyor? Yaya giremez işareti. Ee, aynı şekilde arkadaşlar bakın ne diyor? Suyla söndürmek yasaktır e, gibi bir işaretimiz var. İçilmez, yani buradaki eğer e, kirli suysa veyahut da alkolse arkadaşlar, zararlı bir madde ise e, üzerine bu işaret genellikle konulur arkadaşlar. E, işte çamaşır sularında falan içilmez e, işareti konulur. Yetkisiz kimse giremez arkadaşlar. Şu işaret olur genellikle. Bu nedir? Bunu genellikle e, elektrik panolarının e, ya da işte elektrik odaları olur arkadaşlar büyük fabrikalarda. Onların e, kapısına yapıştırırlar. Yetkisiz kimse giremez. Yani elektrikçi olması lazım veya yetkili bir kimse e, olması lazımdır arkadaşlar oraya girebilmesi için. Sonrasında iş makinesi giremez. E, uyarı levhamız vardır bu şekilde. Yine kırmızı. Bakın hep dikkat ediyorsanız olumsuz, yani giremez. Bakın dokunma yasaktır, içilmez, e, giremez, yasaktır gibi arkadaşlar hep levhalarımız vardır. Eğer bu şekilde bir işaret görüyorsak, görüyorsak dokunma işareti, elleme, yani sıcak olabilir veyahut da üzerinde elektrik olabilir, e, herhangi bir dokunduğunda asitli bir yüzey olabilir, eline zarar gelebilir diye arkadaşlar dokunma işareti konulmuştur. Uyarı işaretlerimizden arkadaşlar var. Bunlar nedir? Temel nitelikleri nelerdir? Üçgen şeklindedir. Bakın az önceki e, yasaklayıcı işaretlerimiz kırmızı, uyarıcı işaretlerimiz ise e, üçgen şeklindedir arkadaşlar. Üçgen olur bunlar genellikle uyarıcılar. E, sarı zemin üzerine, bakın sarı zeminimiz var. Sarı zemin üzerine siyah piktogramlı, yani e, olacak e, resim arkadaşlar. Burada da aynı şekilde siyah olur. E, siyah çerçeve arkadaşlar. Üçgenimizin dış kenarı siyah bir çerçeveyle kaplı olması lazım. Sarı kısımlar işaret alanının en az yüzde ellisini kaplayacaktır. Yani burada görmüş olduğumuz şeklin en az yüzde ellisi sarı olacaktır diye bilebiliriz arkadaşlar.
Burada aynı şekilde uyarıcı işaretlerimize bakalım tek tek. Parlayıcı madde veya yüksek ısı vardır arkadaşlar şu işareti gördüğümüzde. Yani biz bunu gördüğümüzde dikkat edeceğiz. Yüksek ısı vardır. Bu da önlemimizi alacağız. Yani adı üstünde zaten uyarıcı işaretler bizi uyarıyor arkadaşlar. Patlayıcı madde olduğunu gösteriyor. Yani biz bunu gördüğümüzde ne yapacağız? Patlayıcı madde neyle patlar? Genellikle ateşle patlar. O e, bulunan ortamda ateş yakmamamız gerekme, gerekmektedir. Yakmayacağız ateşi. Şu şekilde arkadaşlar nedir? Toksit, zehirli madde, yani ölüm tehlikesi gibi bir uyarıcı e, levhamızdır arkadaşlar burada. Sonrasında aşındırıcı maddemiz vardır burada. Dikkat etmemiz gerekiyor. Aşındırıcı. Radyoaktif madde, elektrik panolarında gibi bunlar olur arkadaşlar. Genellikle görebiliriz. Asılı yük e, uyarıcı işaretidir. Yani burada nedir arkadaşlar? E, fabrikalarda genellikle bu olur bu levha. Yani yukarıdan bir madde düşebilir ya da işte vinçle e, bir madde kaldırılmıştır. Onun altından geçmemeliyiz arkadaşlar gibi e, yukarıdan gelen e, bir maddeye karşı veyahut da bir e, asılı yük e, olan vince asılmış bir malzeme vardır. Onun altından geçmemeliyiz. Dikkat etmemiz şeklinde bir e, uyarıcı levhamız vardır. İş makinası uyarıcı levhası. Yani arkadaşlar iş makinası çıkabilir karşımıza. E, köşe dönemeçlerde falan dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. İş makinası çıkabilir e, gibi bir uyarıcı levhamız vardır. Elektrik tehlikesi bu şekilde arkadaşlar. Bakın uyarıcı. Nedir burada? Elektrik var, dikkat et anlamına gelir. E, ya da bir tanımsız bir şey varsa arkadaşlar, böyle e, hiçbir maddeye uymayan e, bir tanımsız bir şey varsa, yani bizim iş yerimizdeki herhangi bir e, uyarmak istediğimiz bir şey varsa arkadaşlar, bu nedir? Tehlikeli bir durum olduğunu ifade eder. Dikkat etmemiz gerektiğini söyler. Lazer ışını, yani burada gözlerimize dikkat etmemiz lazım diyor arkadaşlar. Dikkat aynı şekilde. Oksitleyici madde olduğunu söyleyen bu uyarıcı levhamız. İyonlaştırıcı olmayan radyasyonlu e, uyarıcı levhamız arkadaşlar. Kuvvetli manyetik alan olduğunu gösteren arkadaşlar. Buralara metallerle çok girmeyin anlamında. E, veyahut da işte arkadaşlar bir engel varsa e, ayağımızın takılabileceği yürüyüş yolunda olan bir engel varsa arkadaşlar, orada genellikle bu işaret konulur. E, yürüyen kişi bu işareti gördüğünde E, orada engel olduğunu fark eder ve geçerken dikkatli geçer. Eğer ki arkadaşlar bu uyarı levhası olmasa ne olacaktır? Bakın adı üstünde uyarı, uyarıyor insanı, yani uyarı levhası. Bu e, levha olmasa burada ne olur arkadaşlar? E, kişi gider ayağını çarpar ve düşme tehlikesi meydana gelir, düşebilir. Bir de arkadaşlar bu engeli e, engele yaklaşmadan önce koymamız lazımdır. Yani tam engelin olduğu yere veyahut da engelin gerisine koymamamız lazımdır. Yani engelden e, belli bir belli bir e, önce koy, biraz önce koymamız lazım arkadaşlar. Belli bir yol önce koymamız lazımdır. E, aynı zamanda görülecek bir yere koymamız gerekmektedir arkadaşlar. Düşme tehlikesi diyor. Yani burada e, insanın düşme tehlikesi olduğunu uyaran e, bir maddemizdir arkadaşlar. Levhamızdır. E, biyolojik risk olduğunu gösteren e, işaretimizdir. Düşük sıcaklık, yani soğuk arkadaşlar. Bu şeyi gördüğümüzde levhayı, işaretimizi nedir bu? Düşük sıcaklık, yani soğuk arkadaşlar olduğunu gösteren bir yerdir. Zararlı veya tahriş edici madde olduğunu gösteren e, bir uyarıcı levhadır arkadaşlar. Bu da aynı şekilde. Bir de e, emredici işaretlerimiz vardır genellikle. Bunlar e, daire biçiminde olur genellikle arkadaşlar. E, mavi zemin üzerine beyaz e, piktogram olur. Mavi zemin üzerine bakın çizilen çizgilerimizin hepsi beyazdır arkadaşlar. Bakın eldiven ne renk? E, beyaz olarak çizilmiş. İnsan beyaz, işte ayakkabı beyaz. Yani burada ne yapmış arkadaşlar? Mavi zemin üzerine beyaz piktogram, piktogram e, çizilmiş. Mavi kısımlar işaretli alanın en az yüzde ellisini kapsaması gerekmektedir. Buradaki emredici işaretlerimiz nedir aslında? Ee, biz bunu yapmazsak arkadaşlar, biz bunu yapmazsak emredici işaretimizi kesinlikle bir zarar göreceğimizi söyleyen bir işarettir. Bakın burada ne diyor? Genellikle e, sıçramalı olan bir tezgahta çalışıyorsak, yani talaş sıçrayacaksak gözümüze, e, burada e, gözlük kullan işaretidir arkadaşlar. Bu emredicidir. Gözlük kullan emrediyor.
E, baret tak. Yani emrediyor arkadaşlar. Kafamıza bir şey düşecekse burada e, baret takabiliriz. Baret tak e, emredici işaretidir. Eğer ki orada bir sıcak e, bir şey varsa veyahut da elimize zarar gelebilecek bir e, ortam varsa arkadaşlar burada bu işaret vardır. Eldiven giy emredici işaretidir. Maske kullan. Eğer ki arkadaşlar ortamdaki hava e, insana zarar verebilecek bir durumdaysa maske kullan emredici işaretleri olması lazımdır. İş ayakkabısı giy. Eğer ki ayaklarımız zarar görecekse iş ayakkabısı giyme e, emredici işareti vardır arkadaşlar. Yaya yolunu kullan. E, burada yaya yolunu kullanmamız gerektiğini söyleyen bakın e, yine aynı şekilde emredici işarettir. Koruyucu elbise giy. Eğer ki vücudumuza zarar gelebilecek e, bir ortam varsa burada nedir? Koruyucu elbiseni giy diye e, burada emredici işaretimiz vardır arkadaşlar. Yüz siperi kullan. Yani taşlama yaparken veyahut da yüzümüzün geneline gelebilecek bir, e, bir şey varsa, sıçrayacak bir şey varsa yüz siperi kullan e, diye emredici işaretimiz vardır arkadaşlar. Emniyet kemeri kullan. Aynı şekilde işaret. Bu genellikle inşaatlarda olur arkadaşlar. E, genellikle insan çalışırken düşme tehlikesi olan yerlerde emniyet kemeri kullanmak gerekmektedir ve bu işaret genellikle inşaatlarda takılı olur arkadaşlar. Kulak koruyucu tak. Kulak koruyucu nedir? Ee, yüksek sesli bir ortamda çalışıyorsak ve kulaklarımız zarar görecekse burada kulak koruyucu takmamız gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Genel emredici işaretlerimiz vardır bir de. Gerektiğinde başka işaretlerle birlikte kullanılabilir. Ee, yani de bu da aynı şekilde arkadaşlar. Ee, bu iş yerimizde olan tehlikeli durumlarda ya da işte emredici durumlarımız varsa arkadaşlar bunları e, bunlardan herhangi bir tanesi değilse biz bu işa, e, bu işareti, genel emredici işareti kullanabiliriz. Bir de acil çıkış ve ilk yardım işaretlerimiz vardır. Bunlar arkadaşlar e, temel nitelikleri dikdörtgen veya kare biçiminde olmalar, olmasıdır.
Şöyle gösterelim. Yeşil zemin üzerine, bakın yeşil zemin üzerine beyaz piktogram kullanılmalıdır arkadaşlar. Yeşil kısımlar işaret alanının en az yüzde ellisini oluşturmalıdır. Şuradaki görmüş olduğumuz yeşil işaretler arkadaşlar nedir? Ee, işaret kısmının e, en az yüzde ellisi, yani yarısı en az e, yeşil olmalıdır arkadaşlar. Burada bakalım. Acil çıkış ve kaçış yolu, yani acil bir durum olduğunda biz bu işareti takip etmeliyiz arkadaşlar. Nedir bu? Ee, çıkış kapısını gösteren bir işarettir aslında. Eğer ki iş yerinde bir e, yangın varsa, ortam dumanlı olduysa bizim ilk arayacağımız yer bu acil çıkış kapıları olmalıdır arkadaşlar. Yönler, e, yani bu nedir aslında? Yardımcı bilgi işaretidir. E, bu yönde gidebileceğimiz, yani şu e, yön tuşunu gördüğümüzde, yani yukarı doğru, yani düz gidebileceğimizi gösteren bir işarettir. Sağa doğru arkadaşlar yön işareti varsa biz burada ne yaparız? Oradan sağa gitmemiz gerekmektedir. Veyahut da aynı şekilde sol yön işaretimiz varsa biz orada sola gitmemiz gerektiği, gerekir arkadaşlar. Veyahut da geri varsa yani burası aslında buradan geri dönmemizi söyleyen bir yön işareti diyebiliriz burada. İlk yardım işareti var burada aynı şekilde arkadaşlar. Genellikle ilk yardım çantalarının ya da işte ilk yardım dolaplarının olduğu yeri gösteren e, bir ilk yardım işaretidir. Ters ay şeklinde ve kırmızı işaretlidir arkadaşlar bu. Sedye işareti, e, güvenlik duşu işareti, göz duşu işareti, acil ilk yardım ve ilk yardım telefonu işaretlerimiz vardır arkadaşlar. Yangınla mücadele işaretlerinde genellikle arkadaşlar e, temel nitelikleri dikdörtgen veya kare biçiminde olabilir. Kırmızı zemin üzerine, yangın olduğu için arkadaşlar kırmızı zemin üzerine e, bir e, levhalarımız vardır arkadaşlar. E, beyaz piktogramlıdır. E, kırmızı kısımlar e, bunda da aynı şekilde en az yüzde ellisini kapsaması gerekmektedir. Burada arkadaşlar e, şu işareti gördüğümüz yerde genellikle bunda yangın, e, yani itfaiyeciler kullanılır genelde yangın olduğu yerlerde. Bu yangın hortumunun burada olduğunu gösteren bir işarettir. E, ya da işte yangın merdiveni neredeyse arkadaşlar hemen bu işaret oraya konulur. Yani yangın merdiveni burada anlamına gelir.
Yangın söndürme cihazının olduğu yere bu takılır arkadaşlar. Ee, yangın söndürme aleti cihazının olduğu yerde. Veya da acil yangın telefonunun olduğu yere e, bu işaret konulur arkadaşlar. E, bu da aynı şekilde yine yönlerimiz vardır. Yardımcı bilgi işaretleridir yönler. Az önce bahsetmiş olduğum gibi şuradaki yön işaretleriyle aynı anlamdadır diyebiliriz. İşte ileri git, sağa dön, sola dön veya geriye git anlamındadır arkadaşlar. Bu haftaki konumuz bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.